Sosyal sorumluluk projelerinin altına imza atmaları, onları sahiplenmeleri, zamanlarını işte diğer gençler gibi farklı yerlerde eğlenerek, kendilerine zamanlarını harcayarak toplumun önemli bir yarası olan, toplumun çok önemli bir konusu olan engelli vatandaşlarımıza hizmet etmek, onlarla ilgili farkındalık yaratmak, görmeyen gözlerin içerisine kadar adeta sokmak için gayret sarf ediyorlar. Ben bu, bunun için kendine tebrik ediyorum. Hem başkanı hem bu anlamda çalışan arkadaşlarımı, yönetim kurulunu tebrik ediyorum. Benzer arkadaşlarımızla da çok çalıştık, tanıştık. Onlar da çok var gerçekten Üsküdar'da. Ya Türkiye gerçekten şu anda geleceğe ümitle bakabileceğimiz bahar mevsiminin cıvıl cıvıl olduğu bir ülke. Gençlerimize bakıyoruz, memleket meselelerine sahip çıkıyorlar. Gençlerimize bakıyoruz, toplumun yaralarına, toplumun öncelikli konularına sahip çıkıyorlar. Onunla ilgili faaliyet gösteriyorlar, çalışıyorlar. Bu şu demek, evet bizim gençlerimiz, bizim yavrularımız, bizim insanımız çok duyarlı. Engellisine duyarlı, dezavantajlı gruplara da duyarlı. Onların sorunlarını, onların sıkıntılarını, kendi sıkıntılarını yapıp yüreklerinde onların acısını duyup onlara emek harcıyorlar. Onlara daha ne kadar faydamız olur diye zaman harcıyorlar, güç harcıyorlar. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Burada